Naneyi çoğunuz bilirsiniz. Nane güzel bir bitki, ıtırlı bir bitki. Soğuk algınlığında nane limon kaynatarak içebilirsiniz. Ayrıca çorbalarda, yemeklerde de kullanabilirsiniz. Şimdi bu naneleri biz e, gölge bir odaya sereceğiz. E, orada kurutacağız. Çünkü buranın havası nemli. E, açık havada hemen küflenir gibi oluyor. E, diğer aşamaları da size göstereceğim Allah nasip ederse. Arkadaşlar tam bir plastik kasa dolusu nanemiz oldu. Bunları ayıklayacağım. Bütün yabani otlarından arındırdıktan sonra kurutup ve kavanoza doldurmayı da sizlere göstereceğim Allah nasip ederse. Yarın içinde kalan yabani otlar varsa onları ayıklayacağım zaten. Şu an alabildiğimi aldım. Hepinize tavsiye ederim gerçekten kışın doğal nane, e, kendi yetiştirdiğiniz, kendi hazırladığınız nane kokusu gibi bir koku yoktur yani. Bahçesi olan, yeri olan arkadaşlarımıza tavsiye ediyorum. Bu naneler biraz kuruduktan sonra çevireceğim arkadaşlar. Ters çevireceğim yerlerini. Tamamen kuruduktan sonra da şu şekilde yapraklarını sıyıracağız. Yani şu şekil, şu an yaş olduğu için böyle sıyrılması zor oluyor. Bakın. Ama kuruduktan sonra gerçekten sıyırması çok kolay oluyor. Bunu size göstermek istedim. Tamamen kuruduktan sonra zaten Tekrar sizlerle paylaşacağım videolarını. Ee, kuruyup bitip yaprak sıyırmasını yaptıktan sonra kavanoza doldururken bir ilistirden, elekten geçireceğiz. Ofalayıp böyle. O aşamaları da göstereceğim Allah nasip ederse. İkinci gün arkadaşlar, gördüğünüz gibi nanelerimiz iyice artık buruşmaya başladı. Bir veya iki gün sonra inşallah tamamen kuruyacak. Arkadaşlar naneleri serdiğimizin üçüncü günü bugün. Bayağı bir kurudu. Şöyle çıtırtısını duyuyorsunuz. Ama bir iki gün daha dursun diye düşünüyorum. E, çünkü yapraklarını ayırmamız daha kolay olacak ondan sonra sıyırırken bu şekilde. Bak şu an bile sıyrılıyor ama gene de tam kurursa daha güzel olacak. İnşallah devamında gene beraber olacağız. Naneleri üçüncü gün bugün sermiş olduğumuz günden bugüne kadar naneler kurudu. Özür dilerim arkadaşlar. Üçüncü gün değil, bugün dördüncü gün oldu. Sesinden belli. Kuruduktan sonra içindeki yabani otlar daha çok dikkat çekiyor. Bunları da tekrardan ayıklıyoruz arkadaşlar. Yarın Allah nasip ederse yapraklarını ayırıp e, toz haline getirerek e, kavanozlara dolduracağız. Arkadaşlar nanelerimiz bugün beşinci günü artık tepsiye aldık. Çıtır çıtır sesi duyuyorsunuz. Şimdi bunların yapraklarını sıyırıp e, bir elekten geçirip kavanoza doldurma işlemini beraber göreceğiz. Arkadaşlar bahsettik, daha önce de anlatmıştım. Nanemizi biçtik. beş gün serin gölge, gölge bir odada e, kuruttuk. E, yabani otlarını ayıkladık. Şimdi yapraklarını ayıklama zamanı geldi. Kuruduktan sonra bakın göstereyim. Yaprakların ayıklanması daha kolay oluyor arkadaşlar. Biraz sonra bunları e, bütün yapraklarını ayıkladıktan sonra e, bir elekten geçirerek kavanozlara dolduracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Mis gibi nane koktu her taraf.
Arkadaşlar naneyi ofaladık elimizde. Şimdi e, elekten geçireceğiz. Artık son aşamalara geldik. Doldur oğlum içine. Doldur, doldur, doldur. Kalanları tekrar elden geçireceğiz zaten. Nanemiz bu sefer az çıktı. Yani iki kavanoz zor gelecek. Şimdi şöyle eleğin altını göstereyim. Görebiliyor musun? Şimdi şurayı çek. Bak ince taneleri direkt altına geçiyor. Üzerinde kalan iri tanelerinin tekrar elimizde bir ovalama daha yapacağız. Bakın şu an alta geçen naneler tam artık kullanıma hazır. En son aşaması durumunda. <laughs> Maşallah kızıma.
İyi yaşa.
Altını bir daha göstereyim bakın. Şu an bu alttaki nane hazır olan nanemiz. Bu üstte biraz irileri kaldı. Bunları biraz daha elden geçirip tamamına ereceğiz. Arkadaşlar şimdi doldurma aşamasına geldik. Eşim dedi ki büyük kavanozlara doldurmayalım, küçük kavanozlara dolduralım dedi. Zaten nanemiz az çıkmıştı. Daha önce de söyledim. E, o yüzden çoğu arkadaşımıza hediye falan veriyoruz. Bu küçük kavanozlarla e, hediye anlamında da çok güzel oluyor. Doğal nane. Yakın olan dostlarımıza inşallah en, en yakın zamanda temin ederiz. Eğer bu videomuz baştan sona sizler için uğraştım. Naneyi e, kendimiz ekmiştik zaten. altı yedi yıldır e, kullanıyoruz. Ve her senede taze naneyi biçerek kurutup bu hale getiriyoruz. Burada gördüğünüz hepsi benim çocuklarım. E, yaz kış hem yemeklerimizde hem çorbalarımızda kullanıyoruz. Nane operasyonun sonuna geldik. E, elimden geldiğince, dilim döndüğünce nane biçmeyi, kurutmayı, ovalamayı, elden elekten geçirmeyi, kavanoza koymayı ve kullanıma hazır hale getirmeyi tabakta mesela şu an görebiliyorsunuz. Dur babacığım bir tane lütfen. Şu an nanenin son hali. Kavanozdan da dökeyim, görün.
Yemeklerinizde, çorbalarınızda isterseniz limonla beraber kaynatarak kullanabileceğiniz duruma getirdik nanemizi. Eğer videomu beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.